Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı sabahlarınız olsun.
Sabah kalmadı öğlen oldu.
Hayırlı öğlenleriniz olsun. Hadi bakalım.
Bugün şeyden Kur'an kursuna erken geldi arkadaşlar.
Esnaf bir önü yolda ama geldiğimiz.
Hocaların izini varmış. Sen ne pişiriyorsun bugün?
Öldürdüğüm kara patlıcanları, kara patlıcan yemeği pişireceğim, yiyecek. Azıcık da soğan öldürdüm içine. Tuz biber hazır. İyice su akıtacağım, pişecek. Öldürdüm, koyduydum. İyi oldu. Ben seni hep böyle diyeceğim. İki karası dilleyeceğim. Hazır bir yemeğimiz olmadı mı böyle diyecek, yiyecek. Sen seviyorsun, ben de severim.
Severim katı karabatlı.
Evet, ben de severim.
Öğlen okundu. Sularımız yoğdu geldi. Yeni yeni gelmeye başladı.
Bunu koyayım da namazı böyle kız.
Dışarıda yağmur
Ya incecik.
sanki ince ince çiseliyor diler ya. Ne yağdı belli ne yağmadı belli.
Şunun ağzının kapağı gelecek, tamam. Şunu götürüm kursun altına dökün seni ekerik. Yaza. Allah nasip ederse.
Yaza çıkarsak.
Çıkarsak canım, çıkmazsa başkaları eker.
Ömer de buradaydı. Ömer acilen bir oyun aç, oyun aç diyor.
Durmayır hasta ya.
Ben anlamıyorum bunlar, ne bileyim ben. Koyun oyunu mu diyor, ne oyunuysa.
Hasan şey, annem yasakladı bana diyor, bakmayı diyor. Sen aç diyor, sen de bilemiyorsun.
He.
Bilmem ben.
Annesi bilmiyor. Benim telefondan istiyor. Yüksel de öyleydi.
Sen ıstaladı.
Yüksel şimdi bıraktı arkadaşlar telefonu.
Ha.
Sabahın kalktın geldi seni seviyorum diye. Şimdi gelip ne etmiyor.
Yüksel onun için geliyorsun şöyle.
He.
Ya. Nasıl geliyor kıvıl kıvıl dedim de telefon için geliyorsun.
Soğan nasıl acıymış kız?
Şimdi okulda canım yükseldi ama.
He, gözüm aç. Yo yo, sabahın olsa yine geliyor diyor.
Yine geliyor ne?
He.
Sevme değilmiş, televizyonmuş, telefonmuş ha çocuklarınkine.
Akşam da misafirlerimiz vardı. Uzaktan bir akrabam, komşum, eski komşumuzdu. Abim gül vardı. Saat 10'a kadar oturduk. Sohbet, muhabbet derken.
Şunu kesmesem ne olur, yırtırsam ne olur? Olur. Açamadım.
Şimdi bakalım ne gösterecek.
Ne gösterecek?
Kışın iş gücü yok.
Azıcık çorbamız var. Azıcık da yemek pişirdik. Ekmeğimiz hazır. Gitmezse çöreğine yerik. Çöreğimiz çok.
Şöyle gitmez bu.
Ekmek var canım, yeter bize.
Bir tane var. İki tane var orada yeter.
Misafirimiz olmazsa ekmeğimiz yeter. Misafirimiz olursa gitmez. Şeyi açamadım poşetin ağzını.
Allah Allah.
Hey Allah Allah.
Çöpü döktüm geldim.
Eline sağlık, sevindim bakınca. Benim diyecektim, Yüksel bir dök gel diye. Dökmüşsün. Ne yapalım, şey koydum da dondurucuya koymadık ya şeyi. Çıkarmadık ya, onun süzülmemiş.
İyi akşam da çıkarmadım ben. Diyordun ya akşam da.
Dedim unutmuşsun. Dedik de yolumuz yok diye şiştiydik. Bir zaman dedik. Ne yiyecek hiç bilmedim. Tasalanıyor.
Bunun yağısı ması içinde değil mi?
Her şey içinde. Bir soğanı yiyorsa soğanı da ekler işte. Onu da soğanı da öldürüyorum da seyircilerini öldürme deyince öldürmedim.
He.
Azıcık şeydim. Bir su koy.
O zaman konuştuk arkadaşlar. Onu kavuracak. Suyu dökecek.
He.
Kendi kendine kaynayacak. Evet arkadaşlar, bura lambayı değiştirdik şöyle.
He. Yok şey, telefonla takacağım.
İçeri bura karanlık oluyor diyor. Şimdi iyi oldu, şöyle aydınladı.
Orada takacaklar şey.
Elektrikçi geldi şeydi. Buzdolabı çamaşır makinesinin yerini ayarladık. Hasangil'in çıktığı yere koyduk. O Hasangil'in yattığı yere. Şunun da çalışmıyordu bu ipine belli. Bunu da değiştirdim. Şimdi kablo getirmeye gitti. Ufağa ve eksi 7 yaptıracak. Bir de şuranın şeysi yoktu. Ne? <clears throat> Burada priz yoktu. Bura priz koyduracağım şimdi. Ta Hasangil'in oraya şey almaya gidiyorduk. Ne? Vida atmaya gidiyorduk yukarıya. Şöyle şey, çatının şey koyacağım. İnterneti. Burada biraz çeker. Ha, orada 15 dakika atıyorsa burada yarım saat atar. Evin içinde olduğunda o zaman daha çok güç atıyordu. Buldum onu.
Buldum, priz buldum da.
Hı.
Priz de hacı.
İyi bakalım. Onurumuz da bizim elektrikçi. Hasangil'in evini bizim elektrik işlerini bunlar yapar. Kardeşi Orçun var. Ondan beraber çağırdık mı gelirler.
Şu lamba buradaymış. Şunu değiştirdik. Bu kendi adam gören yanan lambada otomatik diyorlar. Sevmedim bunu.
Hayır gibi saçlar var.
Bazı yanıyor diyor. Yemek yerken bazı yanmıyordu. Şimdi bu daha iyi oldu. Bazı misafirlerin geldiğinde burada oturuyorduk. O da iyi olmuyordu.
Onun gibi saçlar. Televizyonumuz aç.
Siz ne diyorsunuz gelin kaynana?
Biz filme bakıyor.
Bilmem bak, gel lan, senin işin hayırlı uğurlu olsun. Bak aydınlık niye çıkarıyorsun bu önde?
He şu
Koysak bir şey değil, ayağımız gitmedi. Bakınca cennete oturacak kuzum.
ora şey takacaklar.
İyi sağ ol.
Pürüz takacak.
Lambası da var mı Yüksel? Oranın lambası iyi mi?
Orada taktın mı?
Taktır.
Esas mı?
Vallahi orada yiyorsun, orada da oturacak yarın iki gün sonra.
Allah Allah.
Bir daha çığırmayalım mı Onur'u?
Ustalar sağlam görsün.
He, bir ora bir de ora ettiren nerede lakin ki bir olsun.
Ne diyor?
Onu orada bir lamba taktın onu.
Bir de ora lamba da Onur'u. İyi olsun diyorum, yarın oturun ne ettin aydınlık cihaz olsun diyor.
Ya otur zaten. Oturuyor güneş vurunca.
He.
Güneş vurunca orada oturuyor.
He, oraya da taktır.
İyi bari. Hoca gel.
Sobamızdan şey ağaç da geçmesin.
Tamam.
Kendinden fotoğrafını.
Evet arkadaşlar. Elektriğimizi taktık. Nasıl olmuş? Aydınlık.
Daha yeni geldik dünya.
Eline sağlık.
Kesene bereket.
Koyun otunun koku da kendinden tatlı.
Tabii.
Hadi ikimiz tutalım.
Biz hep birbirimize sardık.
Nasıl? Aman kaşık getirmemişsin Yüksel.
Onunla.
O şeylerin şeyini taktırdık arkadaşlar ne buyur.
Güzel. Su tuz getirler. Çorbamızın tuzu kıtıdı.
Tamam.
Ben var ya senin o tuzundan atamayayım. Tuzlu olacak değil.
Kaderini atalım.
O da şey diyor, tuzsuz oluyor.
Tuzla derman zorunu da ötene bulunmaz. Yani tuzlu yenmez.
Tuzuna sos atarız diyeyim.
He.
Daha yemeğe de atmadım. Bakalım onu şimdi.
İki ay dur bana verir yine bunu koymuşsun. Ha.
Yo oradaydı, neredeydi?
Ne bileyim.
Hah.
Ne yazar? Bunda bu.
Onu ben görmedim.
Ekmeği de sulamadım. Bunu bitirelim.
Tanesi yazdı nasıl çıtlığa doyamadıksınız diye.
Vallahi biz doymuyoruz usta.
Çıtlığa doyurun arkadaş. Şey, ekmek olmasa ben yine çıtlık yiyeceğim. Ekmek olmasa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak annem bile yiyor, dişleri yok.
İşte yapıyorum ya.
Aslında çıtlık salatası yapsak sana iyi dedi. Bari şunun işlerine bak hele bir.
Ne bakayım.
Yumurta börtleyeceğim. Ondan yiyeceğim.
Akşam misafirlerimiz vardı. Nasıl yediler?
Hiç aklımda yok çıtlıklar.
Çekmedik şeyi.
Şimdi Leyla diyorum niye seriyor perde şey diyorum.
Sofrayı mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şurayı diyorum. Niye seriyor?
Hani benim kaşığım?
İnci mi?
Yok kaşığım ya.
Akşam mı?
Gece gece akşam.
Ha.
Hiç aklıma gelmedi. Sonra o yana bir zıpırdadın ya o zaman bildim.
Ha şurada.
Sonra diyelim. Yesinler diye kıyamadım. Koydum yediler. İyi olmuş bak tuzu ben. Tuz atsaydım tuzlu olurmuşmuş. Biber de atmadım tuz da. Acı biberle doğradık ha.
Dün çamaşır makinesi aldık da bir tane izleyicimiz yazmış. Bu devirde çamaşır makinesi olur mu diye.
Hı.
Biz ta 2000 yılında aldık arkadaşlar çamaşır makinesini. Bundan bizimki üçüncü oluyor. Bir
İyi yıkamıyor seyircilerim, iyi yıkamıyor. Yumuşatıcısını almıyor, esbabımızı kıyıyor. Güzel yıkamıyor. Attım boşa gidiyor diye aldırdım. O da çalışıyor da ne yesiyse bir şeysi yesilmiş işte.
o 6 litreliydi, bu 9 kiloluk bu. Aldığımız.
Yaptıram dediydim, o da diye 3,5 milyarmış. Acelini alalım koyalım dedik. Acelini aldık sağ olsun yerinde aldı koyduk. Bu üçüncü makinemiz. Ben çamaşır makinesi hiç şey yıkamadım. Daha bulaşık makinemiz de var, çamaşır makinemiz de var. Her şeyimiz var elhamdülillah. Bıçak getirin mi? Yanmıyor kusura bak.
Değil mi? İyi olsun.
Onu dur hınca orada.
Bari acısı da yok la.
Ona bak, o bize bakıyor.
Ne?
Kapatalım da karnımızı doyuralım. Sohbette görüşürüz arkadaşlar.
Ben yemek yerken konuşamam.
Evet arkadaşlar. Tekrardan hayırlı akşamlar. Yemeğimizi yedik. Herkes şöyle köşesine çekildi. Herkese hayırlı yeni yıllar. Allah'ım mesutlu, bahtiyarlı, borçsuz, harçsız, dertsiz yeni yıla girmek nasip etsin cümlemizi.
Amin.
Her sene ne mi?
Hastalarımıza şifa versin, dertlerimize deva versin,
İnşallah.
Amin.
borçlulara da eda versin.
İnşallah.
Amin kuzum.
Münevver Yüksel kardeşimize mesaj göndermiş bize. Hayırlı 3 ayların başlangıcı. Yarın Allah izin verirse 3 ayların başlangıcını tutacak annem, Leyla ve biz üçümüz.
İnşallah yarın başlayacak inşallah.
Allah'ım herkese tutma nasip etsin.
Amin.
Cümle, cümle.
Hastalıksız, sağlıklı olsun herkes. Bütün izleyicilerimizin de 3 ayları hayırlı olsun, mübarek olsun. Yeni yılınızda sağlıklı olsun.
Kurtul. Vallahi.
Bol rahmet olsun.
Nice senelere inşallah. Allah'ım zararsız, ziyansız gelmeyi nasip etsin.
Hastalarımıza şifa versin Allah'ım.
Amin.
He.
Vallahi biz iyiyiz arkadaşlar.
Samet'ini de severiz. Cümleyle. Bir başka değil, cümleyle.
Cümlenin hastalarımıza diyorum ya işte sağlıklı.
Cümleye, cümleye.
Uyandır, uykudan uyandır gibi uyandırsın. Kurban oldum Allah şu 3 aylarda, hayırlı aylarda, kısmetli aylarda, berekatlarda.
İnşallah. İnşallah.
Kurban olayım Mevlam.
Samet yerimizde 2 sene oldu arkadaşlar. Şubat'ta oldu.
He,
Giden 2 sene önce işte 2 sene oldu. O Şubat'ta oldu.
yaklaştı 2 seneye.
Allah'ım cümlelerin şifasını versin kurban olduğum Allah.
İyiye gidiyorum inşallah. Bahar çoluğun çocuğunun içine.
İnşallah.
Bütün hastalarımıza Allah'ım şifa versin. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Yeni yılda görüşmek üzere.
Ay.
Allah'a emanet olun.
Ay.
Hoşça kalın, dostça kalın. 2025 inşallah herkese istediği gibi geçer.
Mutlu geçsin inşallah.
En önemlisi sağlık arkadaşlar. Her şeyden önce sağlık.
Tabii. İş sağlıkta
Tabii tabii.
Sağlık olmayınca hiçbir şey istesen dünya malın olsun.
zaten. Sağlık olmayınca. Tabii.
Malın sahibi yok.
Ağzının tadı bozulmasın. Önemli olan yani yavan ekmek bile bal gibidir. Ağzının tadı bozulmadan öyle gider yani. O zaman herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah 2025 herkese hayırlı olsun.
Amin kuzum, amin.